Son dönemde baş ucuna limon koymanın sağlık açısından birçok faydası olduğu iddiası dikkat çekmektedir. Bazı kaynaklara göre baş ucuna limon dilimleyerek uyumanın sağlığa bir dizi olumlu etkisi olduğu belirtilmektedir. Evet, baş ucuna limon koymak Japonlar tarafından önerilmektedir. Gerçekten büyük faydasını göreceksiniz. Japon bilim insanlarının bu buluşu sağlıklı bir yaşam sürmek için doğal mucizelerden birisi. Hem ilaç kullanmadan, hem masrafsız, hem de daha sağlıklı. Allah'ın yarattığı besinlerde gerçekten büyük mucizeler bulunmaktadır. Evet, limon kesip yastığın başucuna koyduğunuzda neler olur? Şimdi bu önemli sorunun cevaplarına bakacağız. Öncelikle limonun faydalarına kısaca bir bakalım. Ardından limonu gece yatarken yastığın yanına koymanın neden etkisi olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Limonun faydaları. Kansızlık sorununuz varsa mutlaka kullanın. Bağırsaklar vücudun ihtiyacı olan demiri, et, tavuk ve balık gibi hayvansal besinlerden bitkisel besinlere göre daha kolay karşılar. İçeriğindeki demirin de yanı sıra bitkisel besinlerin demir emilimini artırması sayesinde kansızlığın önüne geçer. Limon, depresyon ve anksiyete bozukluğuna birebir. Ne yaparsanız yapın, depresyondan çıkamıyor, kendinizi sürekli kötü ve mutsuz hissediyorsanız bir de odanıza limonla uyumayı deneyin. Zira limon kokusunun kişinin ruh halini olumlu şekilde etkilediği ve depresyon ve anksiyete bozukluğunun tedavisinde kullanıldığı kanıtlanmış bir gerçektir. Odanın havasını bakterilerden arındırmaktadır. Aromasıyla kişinin bedensel ve ruhsal sağlığına olumlu etki etmekle kalmayan limon, aynı zamanda bulunduğu odadaki bakterileri havadan temizler. Ona en doğal hava spreyi desek yanlış olmaz. Çünkü limon bulunduğunuz odanın havasını daha temiz hissetmenizi sağlayacaktır. Yüksek tansiyona çok iyi gelir. Eğer hipertansiyonunuz varsa limona şans vermeyi isteyebilirsiniz. Limonun kokusunun kan basıncını düşürdüğü biliniyor ve tavsiye edilmektedir. Asidiyle böbrek taşlarını önlemede yardımcıdır. Günümüzde sık rastlanan, tekrar tekrar karşılaşılabilen bir sağlık sorunu olan böbrek taşı, vücuttaki sitrik asit seviyesinin artmasıyla önlenebilir. Sitrik asit, idrar hacmini ve idrar pH'ını artırarak vücutta böbrek taşının oluşmayacağı bir zemin oluşturur.
Kalp krizi riskini düşürür. Bir adedinde 31 mg C vitamini bulunan limon, günlük alınması gereken C vitamininin %51'idir. Yapılan araştırmalara göre C vitamini sayesinde dokulara esneklik sağlayan kolajen üretimini uyararak damar sertleşmesinin önüne geçer. Bu sayede içerdiği antioksidanlar damarlarda biriken tıkanıklığa yol açan serbest radikalleri uzaklaştırarak kalp krizi ve felç riskini azaltır. Limon suyu değil, kendisi tok tutar. Limonun içinde çözülmüş olan pektin lifinin midede genişleyerek daha uzun süre tokluk hissi vermesi bilinmektedir. Aslında birçok kişi limonun kendisini yemek yerine suyunu tüketmeyi tercih etmektedir. Fakat limon suyunda pektin bulunmadığı için sadece suyunu tüketmek tokluk hissini sağlamayacaktır. O yüzden direkt kendisini tüketmeye gayret etmeye çalışın. Skorbut tedavisinde etkilidir. Genellikle daha sık yaşlılarda görülen diş eti kanaması ve geriye çekilen diş etlerinin sebebi olan skorbut tedavisinde C vitamini deposu olan limon tüketmek etkili bir yöntemdir. Eklem iltihaplarına iyi gelmektedir. Limonda bulunan kuvvetli antioksidanlar, eklemlerde iltihap birikmesi olan artritin sebep olduğu eklem iltihaplanması ve eklem bölgelerindeki şişliği iyileştirmede etkilidir. Limon vücudu alkali yapmaktadır. Gündelik hayatınızda limon tüketmek vücudu alkali yaparken biriken asitleri uzaklaştırmaktadır ve pH seviyesini dengelemektedir. Sindirime yardımcı olmaktadır. Limon sindirim sistemindeki toksinleri rahatlatarak sağlıklı sindirimi teşvik eder ve mide ekşimesi, gaz ve şişkinlik gibi semptomların geçmesine yardımcı olur. Evet, uyurken başucunuza neden limon koymanız gerekir? Biraz önce çok kısa aktardık ama şimdi detaylandıralım. Japon bilim adamlarının yaptığı açıklamalara göre limon, insanlarda bulunan solunum yollarını açıp uykuya dalmayı kolaylaştırmaktadır. Aynı zamanda ruh halinde de etkili olan limon sizi stresten uzaklaştırıp kan basıncını düşürerek doğal bir koku terapisi sunmaktadır. Bu bahsedilenlerin hepsi daha rahat ve deliksiz bir uyku çekmenize yardımcı olacak etkenlerdir. Sizler de uyurken nefes almada güçlük çekip konfordan uzak, zor bir uyku çekiyorsanız yatarken bir adet limonu dilimleyip başucunuza koymayı deneyebilirsiniz.
Evet, gerginliğinizi böylelikle alacaksınız. Stres birçok insanın genel sorunu. Yatakta dönüp durmanıza yol açan stres ve anksiyete gibi durumlar uyumanızı güçlendirmektedir. Komodin üzerindeki limonsa sizi sakinleştirecektir. Araştırmalara göre narenciye kokusu kişinin beyin dalgalarını ve duygularını rahatlatmaktadır. Yatmadan önce neden odaklanmanız gerektiğini soruyor olabilirsiniz. Ama eğer beyni sürekli meşgul olan ve uykusuzluk sorunu olan bir kişiyseniz, psikologlar olumlu şeylere odaklanmanız gerektiğini söylemektedir. Odaklanmak içinse limon kokusu bu konuda birebirdir. Ve uyumaya başladığınızda bir de burnunuz tıkanıyorsa, antioksidan ve antibakteriyel olan limonun burun deliklerinizden içeri girmesine izin vermeniz sizin için çok iyi olacaktır. Sabahleyin erkenden uyanmak birçok insanın çok zorlandığı bir şey. Ancak komodin üzerindeki bu dilimler uyanma sürecinizi daha acılı bir hale getirecek. Limon kokusu beyninizin serotonin seviyelerini artıracaktır. Havanın kalitesini artıracak, limon sadece etrafın güzel kokmasını sağlamayacak, aynı zamanda havayı da arındıracak. Çok güçlüdür limon. Hatta bir odadan boya kokusunu çabucak çıkarmak için limonu yine kullanabilirsiniz. Evet, limon aroması kan basıncınızı düşürecek. Pek çok insanın kan basıncının yüksek olduğunu düşünecek olursak, limonun insanlar için kullanışlı bir meyve olduğunu anlamak zor olmayacaktır. Evet, limonun bir başka faydası böcekleri de uzaklaştıracak. Sivrisineğin kulağınızın etrafında dolaşmasından veya gece boyu sinekler tarafından ısırılmaktan bıktıysanız bu videomuzda yine tam size göre olduğunu herhalde anlamışsınızdır. Limon sivrisineklerin sevmediği bir şeydir. Ayrıca limon her tür böceği öldürmektedir. Bu dilimler onları diğer odanın gerisinde tutacak ve çok daha rahat bir uyku çekmenizi özellikle yaz aylarında sağlayacaktır. O yüzden limonun bu mucizevi faydalarından sizler de yararlanabilirsiniz. Videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Limonun bu mucizevi faydalarından herkes nasiplensin istiyorsanız lütfen paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.